Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yirmi altıncı bölümünden Foto Raport üç bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni oyuncu Ömer dizisinden katıldı arkadaşlar. Şu an o görüntüleri izliyorsunuz. Sizlere aktardım. Sizler de neler düşünüyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bölümden beklentileriniz nelerdir? Yorum kısmında yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. yirmi yedinci bölümde ilgili birkaç saat sonra sizlere güzel haberim var arkadaşlar. Spoiler var Seyran'la Ferit hakkında arkadaşlar. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone olarak arkadaşlar Yalı Çapkını'nın tüm haberlerinden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.